Çok yazdınız. Aylanmamış bir erkek Bevaltı olarak bir şey sergiliyorsan o yüzden kaçıyor olabilir. Instagram'da bir iki mesaj kurduysan hemen ses kaydı atın. Bana itaat etmek istiyorsun bunu biliyorum. Mesela Murat Boz'un mentalitesinde ol. Şu an karşı tarafa mutlu açtık. Hocam bende var mı? Ben bilmiyorum. <laughs> ne yapıyorsun şu an lan? Ne şey, otistik gibi konuşuyorsun şu an. Bir de ki sohbet etmek istedim de. Verdin Niye böyle hep bir yerinde? Seninle sohbet, sohbet etmek, etmek istedim. Sohbet etmek istiyorum. De. Sen beni kötülük kuruyorsun. İki <laughs> dakika arayayım halatını sorayım dedim. Sen niye beni katılıyorsun Fatih <laughs> Bey'e küfür ediyorsun bana? Birlikte yolculuğa çıkıyorduk. Ya birlikte böyle... <gülüyor> <gülüyor> birlikte yolculuğa falan çıkıyorduk beraber rüyamda. Saçların çok uzundu. <laughs> ya senin açacağın konuyu s**eyim ya ben. Ne o oluyor amına koyayım ya? Benim iptal oldu. Yani hepsi bol kesiden prim peşinde. Selam gençler, hepiniz videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben ve Cihad kızlarla konuşmayı pek beceremiyoruz. O yüzden yardım almayı denedik ve bir abimizle konuştuk. Annesine küfür edeceksin. Çok hoşuna gider. <laughs> Tabi e, daha iyi bilen birisiyle. O yüzden tanıdığınız sosyal mühendis akademiden yardım istedik ve sağ olsun o da bizi kırmadı. Video tamamen eğlence amaçlıdır. Lütfen öyle oraya buraya. Arkadaşlar videoyu kapama. Videoyu açtırdınız bana bir kere. Chatte bir spam dönü. Videoyu izleyeceğim çekmeye çalışmayın oyun videolarımı özürsün. izlemek istemiyorsanız yani kaç dakika video 14 dakika sonra gelebilirsiniz hocam biliyorum açıklamada bir kanalım var oraya da full oyun videoları atıyoruz sürekli atıyoruz oraya da abone olmayı unutmayın böyle videoların devam etmesini istiyorsanız sizden tek isteğim videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız iki yıldır 140 bin abone değiliz hala bir 150 bin barajını geçemedik evet. hocam Hoş geldiniz Aa. Hoş geldiniz. Hoş bir beklentimiz var Şöyle söyleyeyim evet. Yani normal bir öğrencinizmiş gibi bize anlatın yani Ne yapmamız gerekiyor Mesela bu evet, arkadaşım ilk... kızlarla hiçbir türlü konuşamıyor Örnek yorum sen kaç yaşındasın? 19 yaşındayım 19 yaşındasın İlk önce bir kitap okuyacaksın Başyapıt bir eser Bir düşüncelerin oturacak Bu kitapta kendine değer vermeyi öğreneceksin Mutlu öğreneceksin Ve e, kadın ben türlerini anlayacaksın Çitürü ayrılıyor edeyim. Kitapta da bundan bahsediyor Ye, Bir geçen. alıcı olmayanlar Sana karşı isteksiz Seni sürekli erteliyor Haftaya buluşuruz Yarın buluş buluşuruz seni evet, sürekli çok var böyle. haftaya buluşuruz diyen kız o hafta içerisinde başka kadın türleri ne amına koyayım ya erkeklerle buluşuyor doğru bu erkek alıcı olmaya takılık kalıyor ve tüm zamanını heba ediyor belki ilerleyen zamanlarda bir şey yaşarız diye sizin de başınıza gelmiştir belki kesinlikle hocam kesinlikle ya hocam benim şöyle oluyor bir kıza konuşuyorum ve bu kız bir anda soğuyor hani oh. <laughs> kendimi kötülüyorum bu sefer neden alıyor bilmiyorum sen ona e, muhtaçlık sergiliyorsan veya herhangi bir onaylanmamış bir erkek olarak sergiliyorsan o yüzden kaçıyor olabilir. Instagram diye bir uygulama var. Oradan hikaye atıyor, fiziğini atıyor, alev atıyorum ve bir anda takipten falan çıkıyor. Öyle hani konuşamıyorum yani. ilk adım atamıyorum. Zaten e, şöyle söyleyeyim. Instagram'da mesajlaşmayı falan ben hiç tavsiye etmem. Instagram'da bir iki mesaj kurduysan hemen ses kaydı atın. Bana itaat etmek istiyorsun. Bunu biliyorum. Çünkü konuşmak bir narkozdur. Aramak bir narkozdur. Mesaj herkes atıyor. Önemli olan konuşarak insanı bağlamak veya ses kaydı evet, atmak. Aradım mesela açmadı telefonu. Örnek veriyorum. Açmadı diyor. Niye aradın? Açmayı sevmiyorum. O yüzden aradım. yani hocam haklısınız <laughs> aslında. Peki ya çoğunlukla yüzden... zaten telefonu açacak. Arayarak onu bağlayabilirsin. İletişimde aramak çok önemlidir. <laughs> Vallahi. E hocam doğru. o zaman şey olmaz mı ya? Hani herkes telefon numarasını vermiyor biliyorsunuz. İstemiyorsa at çöpe. Önüne bak. Olay. Hocam peki e, böyle birine bağlı kaldığımızda da atmamız gerekiyor. Yani bağlı kaldıysa. Ulan bizim mami acaba her şeyini yani Dedin ya bilmek istiyorum falan. Mami acaba bu abi mi ders aldı acaba ya bizim mami? Bak aklıma şu an o geldi ha. Yani anlattıkları bizim maminin flört etmiş şeyi gibi. Bizim Bilmiyorum. Maxers'te bir şeylik var. Max almış gibi bir şeyler. Vermiyorsa, sen çöpe devam edeceksin. Seni istemiyorsa istemiyor. En fazla Allah'ın hakkı üçtür. Kuluna, kuluna iki yeter. Hiç kez söylersin. istemiyor mu? Tam önüne bakacaksın. Doğru söylüyorsunuz. Yoksa seni da. istemeyen evet. bir kişi hayatını mahveder yani bir ilişkiniz olsa. Ee, ben bir kızla Discord uygulamasında Siber sevgili olmuştuk. İki gün anneme Siber tartışım için interneti kesti. O yüzden giremedim Discord'a vesaire. <laughs> Ve bu başkasıyla PUBG'yi oynarken gördüm. <laughs> Sonra bayağı ayrılık falan yaşandı. Bana küfür etti. Ama ben çok seviyorum hala. Bu benim eksikliğim midir? Karşının bana bir şey midir? Senin muhtaçlığından şöyle bir mentalitede ol. Mesela kimi düşünebiliriz? Mesela Murat Boz'un mentalitesinde ol. Şu an elinde mesela kaç tane <laughs> var? O mentalitede ol. Murat Boz deyince aklıma bir şey geldi kusura bakmayın. Mentalitesinde olman lazım. Senin eğer muhtaç bir mentaliten varsa zaten. Zaten bunu anla kaçar senden. Ama Öyle Murat yani. Boz'un mentalitesine yükselmek de bir anda zor iş değil mi ya? Adam. mentalitede düşüneceksin işte. Anladın mı? O mentalite olacaksın. Rahat olacaksın. Karşı tarafın muhtaçlıkta Şöyle bakarsınız mesela, ben böyle bakıyorum. Pardon. Anlamıyorum ki. <laughs> Anlamıyorum ne yapıyorsun şu Hocam ben biraz old money izliyorum. <Ben, ben gülüyor> old money ne amına koyayım? Zaten Murat yani. bozun mentalitesinde <laughs> olur. Ol dediğim zaten senin dış görünüşünle alakalı bir şey değil. Senin mentalite düşüncedir. Anladın mı? O düşünce yapısında ol. Taşlık sergileme diyorum karşı. Old money bro. Mesela bak bu güzel bir yöntem. Marjinallik babacığım ya. Sizler için. Evet. Bu aslında kekolar bilirdi. 2010 yılında falan yöntemi. Bunu kekolar uyguluyor. Belki bilmiyorsunuz siz de. Sizin yaşınız genç. Kekolar bunu taa 2010 yılında bulmuşlardı. Kıza kızıyorlardı. Böyle tartaklıyorlardı. Sen niye böyle yaptın falan deyip açını bulup kızıyordu. Bu sefer kız birden şok oluyordu. Bu çocukta ne var deyip daha çok bağlanıyordu. Yani Kızar bundan mı boşanıyor ya. yani. Tabii kızma <laughs> yöntemi diye bir şey var. Normalde bunu kimse kimse söylemez de ben hep paylaşıyorum. Kırgınım da zaten. İnsanlara bildiklerimi öğrettiğim için işimden ne oldum, görevimde ne oldum, başıma neler geldi biliyorsunuz. Ama o kızma yöntemi de biraz şey ya. Hani öyle açıklamaktansa daha böyle yumuşak açıklanabilir. Yok bir hiç... Kızlar hiç öyle düşünmüyor. Çetle gördüm ben 2-3 tane. Öyle bir şey yok diyorlar. Çizgisi var onun. Onu deneyince anlarsın. Kızlar çok... Çizgisi var seviyor kızınca. Aa, red flag. Yani diyor. şey gibi mi? Emir vereceksin. Yo mesela dilim senin hoşlanmadığın bir şeyi yaptı ya. Evet. Kızacaksın direkt. Sen nasıl böyle bir şey yaptın? Onun gözünde daha çok değerleniyorsun. Sana ulaşamadığı için. Peki yani bu Hocam, konuları... Bir saniye Buğracım. Bir sus. Ya şöyle bence. E, kaçan kovalanır gerçekten var da ben bunun kızmayla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Ben mi? Benimle aynı fikirde olan vardır diye düşünüyorum. Hani biraz kaçan kovalanır evet. Hani böyle bir şey yaparsın. Ama bunun bir kavgayla ya da bir gürültüyle olması saçma geldi bana. Hatta karşı tarafta soğursun bence öyle bir şey olsa. Hani <laughs> bir kadın gelse karşıdaki insana sürekli olarak bir hakaret bir bağırsa ya da böyle bir şey yapsa erkek de soğur kadın da soğur diye düşünüyorum. Sar mısın? Manyak dersin yani bu. <laughs> şaka yapıyorum şaka. Konulara girmek mantıklı mı bilmiyorum ama. Örnek veriyorum hani mesela belki siz daha iyi bilirsiniz. Cinsel ilişki anında Emir vermek, böyle baskın davranmak mantıklı mı? Aynen. Şöyle söyleyeyim onu. Hı. Sen yönlendireceksin. Ya mesela, mesela domal! Sen yönlendireceksin. Her hareket, her şeyini sen yönlendirmen lazım. Mesela örnek veriyorum. <laughs> bir dakika Yasin Hocam. Bir lafınızı bölüyorum ufaktan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Grand Rap'i e Bak! <laughs> Vura sen bir şey <laughs> diyordun daha demin. Hocam ben eşsiz sırasına karşı tarafa, karşı cinsime kıyamıyorum. Hani ve bu eksikliktir. <laughs> Yapmazsan zaten o senden gider. Kıyman gerekiyor, kızman gerekiyor. Muhtaçlık sergilenince sergilince gider. Mesela mesajını hemen cevap veriyorsan gider. Oran var anladın mı? Sen şimdi Whatsapp'ta kızla mesajlaşmanı göster bana. Burada sen 10 tane mesaj attıysan, o kız sana 3 tane mesaj attıysa bir iki sen muhtaçsın. Yanlış. O belli bir oranda olması gerekiyor. Sorun var mı Faruk abi başka? Var var ama ilk önce şöyle bir fotoğrafımızı çekip Yani story atmadık. Bir saniye. <laughs> bir dakika. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mesaja geç cevap vermek bence çok tilt edici bir davranış. Bu soğutmaz mı ya? Ya karşı tarafın demek ki bana karşı bir saygısı olmadığını düşünürüm ben. Hani böyle aa aman akıyım bana cevap vermedi çok havalı falan diye düşünmesin ki. Birazcık bence sanki böyle internette yazılan şeyleri böyle okuyormuş gibi geldi bu abi bana birazcık. Evet bir de ergence bir çok komik duruyor yani. Hani tabii işin olduğu durumda hani yazmadığın durumlar olur da hani böyle Diğer türlü çok komik bir duruma düşüyorsun yani. Tamam, <laughs> Marjinallik şey. babacım ya. <laughs> evet dersimize normal bir şekilde ilerleyebiliriz ya sizin anlamınızla. Oğlum adam sence ciddi mi diyorsun da adamın bence ben ciddi olduğunu düşünüyorum ve adam sertifikası olduğunu söylüyor. Biz arada sorduk. Bence sonra... cidden öyle olduğunu düşünüyor. Arız, takıldığımız yerler. Evet, hani mesela senin hakkındaki düşüncem mesela az böyle muhtaçça davranıyorsun mesela. Doğru Muhtaç, valla. Evet adam istekli ciddi. Davranıyorsun, i̇stekli görünüyorsun. Olacağı varsa da olmaz yani böyle istekli olursan. Ben kız olsam şöyle derim. Çocuk acaba bana ne satmaya çalışıyor? Niye böyle bana karşı ilgili? Bu çocuk katil mi? Allah hocam haklısınız ya. Peki Faruk abi için ne diyorsunuz? Hani Faruk için şu anda onu analiz edemedim. Şöyle durayım isterseniz bir saniye. Diliyor şöyle efendim. dursam mesela. Evet. Hani senin ses tonun iyi yani. Duruşun falan da normal ama ses tonun iyi yani. Ses tonunu beğendim. Beden dilin falan iyi. Rahatsın. Konuşman rahat ama senin mesela o diğer arkadaşın böyle istekli biraz görünüyor. Geçin. Hocam bir kız olsa mesela Buğra'dan mı daha çok etkilenir benden mi? Ayağa kalk Buğra. Şimdi Buğra'dan ilk başta etkilenir ama konuşmaya başlayınca o patlar gibi. <laughs> Doğru vallahi. Yakışıklısın, şeysin. Sadece birazcık böyle <laughs> daha şey olursam, böyle masküleniteyi yakalaman lazım. Vallahi Mesela Kısmet olur paran izleyebilirsin. Kısmet olur da birkaç çocuk. Oğlum abinin bıyıkları Strewn'ın logosunun üst tarafına benziyor lan. Yoksa ben mi psikolojim bozuk? Bakayım bir. Ananı sikeyim, harbiden benziyor. Sabahtan beri düşünüyorum, düşünüyorum var ya. Kendi kendime bir kafayı yedim ya. benzemiyor mu? Vallahi benziyor. Yemin ederim benziyor. Devam. Çocuk falan var. Yüz mimikleri falan çok iyi. Onları izle Kendi İsmi kendime somut. derde girdim hocam. ya. Bugün o o rahatladım o. Şey <laughs> ben de YouTube şeyi çekiyorum video, tanışma videoları falan. Hocam geçen gün sizin boğulma ee, testinizi gördüm. <gülüyor> <gülüyor> insanlık bitmiş ama ya insanlık kalmamış yani. O anki ruh hallerine bağlı insanların. Şimdi herkes yürüyor, <laughs> şey yapıyor. Ya şimdi Şu soğuk olarak. bir ortam orası, soğuk bir ortam. Hani insanlar güvenmiyor. Ya hocam benim içimde Hı. kalan çok önemli bir soru var ya. Tamam evet. ben iri yarıyım, ne bileyim dövmelerim var, marjinal bir tipim, saçım Aa, uzun. Marjinallik babacığım. Nerede? Ya? Hocam çirkin değil ya. Çirkinim ya. Şu, dış görünüş o kadar da önemli değil. Hocam <gülüyor> önemli olan <laughs> şey çalışma şekli. Şunun benim suratım olduğunu düşünün evet. hocam. Şu benim burnum. Aynı bu şekilde duruyor. <laughs> Bak aynı böyle duruyor. Lütfen öyle düşünme. Dışarıda insanları görüyorum. Hiçbir şey yok. Boyu yok. Tipi yok. Hiçbir şey yok. Kolu yok. Yanında en güzel kızlar var. Sen de görüyorsunuzdur belki. Öyle Hı. mi dersiniz? Tabii. Hocam şimdi biz birazdan kızlarla konuşmaya gideceğiz inşallah. Ki nasıl giriş sağlayalım? Hani gireceğiz ve ilk söyleyeceğimiz kelime ne olsun? Nerede bu olay olacak onu anlamadım ki. Arkadaşlarım mı? Evet. Yok hocam. Bir tane e, Discord uygulamasından bir sunucuya gireceğiz. Ve kızlarla tanışacağız. Oo. Mesela Discord'dan şimdi rastgele biri ise biraz daha böyle makara falan yaparsın. Dalga geç onu onlarla mal falan da. Tamam <laughs> Mal diyeceğim vallahi diyeceğim. Hadi bakalım. Zaten pire deyince daha çok seviyorlar biliyorsun genel olarak. O ya oğlum ne alakası bunun la. Lan zekice halli. A gerizekalı. Mesela ben şöyle derim. Ay kız. Abi yemin ederim bu ortaokulda hangi dönemde yapılıyordu bildiniz değil mi? Bak şu saçını çekerdin, tuvalete kaçardın. eee mal falan. Yemin ederim o dönem lan o. Onlara ya o salaklıkla yapardın yani onu. <laughs> Laiklik evden gidi ya. Tabii inanılmaz ya. Hocam biz vallahi bilmiyoruz. Biz kızlar konuşmayı bilmiyoruz yani. Selam ve selam. devam yok hocam. Mesela şunu söyleyebilirim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor falan. Kızı konuşturman lazım. 3'e <laughs> iki. Kızı konuşturmanın en iyi yolu da son söylediği şeyi alıp tekrar onun sahasına sokacak şekilde tekrarlayacaksın. Ben diyecek işte mesela matematik öğretmeni falan diyecek. İşte matematik öğret yorum yapacaksın. Ya yani matematik öğret matematik dersleri kolay ama çok sıkıcı. Bir kızı Tabii ara mı? ve konuş. Bence konuş. Hoca yanımızdayken yani konuş yaptığın şu yanlışlarını söyle de Hadi bakalım. Alo. <laughs> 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 ne haber? İyi ne oldu niye aradın? Böyle sohbet muhabbet etmek için aradım. Ben seninle sohbet etmek istemiyorum belki işim var şu an ne oldu? Hocam ne diyeyim? Ne istemiyorsun be? <laughs> ya? ya niye istemiyorsun? Biraz daha hızlı konuşuyorsun. Bu kadar yavaş cevap veriyorsun ki işim var yani vaktimden Hayır niye istemiyorsun benim konuşmak? Ben sana haptım. Ne, ne işim var ne yapayım? Ben sana... Ne? Ders çalışacağım. Ders çalışacaksın. Ne çalışacaksın? Evet, fizik çalışacağım. O oh, çok sıkıcı ya. Ya sana ne ya? Sen eğlenceli misin sanki? Bir şey, otistik gibi konuşuyorsun <laughs> şu an. Yok normaldir niye mi götürüyorsun? ne yaptım sana? Hayır cümlemi anlamam iki saniyeni falan arıyor yani bak şöyle bak bana bir şey söyle alo Hocam ne oldu amk? <laughs> Anladın mı ne demek istediğimi? Sen konuşmayı mı bilmiyorsun? Tamam, biraz mu? sesini kalınlaştırdı ne Bir de ki sohbet etmek istedim de niye böyle tepki verdin de? sohbet, etmek, etmek istedim de niye istiyorum sen niye böyle tepki veriyorsun? <gülüyor> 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 İki dakika arayayım halatını sorayım dedim. Sen niye beni katılıyorsun? Fatma'ya küfür ediyorsun bana? Bana niye bağırıyorsun şu Hayır bağırmıyorum. Bağırıyorum <laughs> sana. Bana niye bağırıyorsun? Ama ya sen, sen ya... kimsin de bana bak. Sen kimsin? sen kimsin? Sen kimsin sen? Kapatacağım ama şimdi telefonu. Kapat. <laughs> Ödemeyi atarım kapat. Bir daha ararım seni. <laughs> kapat, kapatıyorum ki. Kapat dur. Yani git, git başıma. <laughs> Ya hocam bu ne yapıyor şu an ben niye <laughs> Bak telefonu açtın zaten sen müsait misin diye mesaj attın mı ona? Yazdım hocam yani. Bak bunu yazman zaten hata senin niye yazıyorsun ki ara direkt. Müsait değilse zaten açmaz telefonu kafayı mı yedin sen? Müsait değilse açmaz zaten telefonu müsait misin diye niye yazıyorsun? Sonra orada alo dedin evet dedi ders çalışıyorum falan. Ona yok işte acelem var hızlı söyle falan. Diyor. Ya aklıma Citroen logosu soktum yemin ederim o Sen de onun çerçevesine girdin orada ne acelem var falan deyip ters yapacaktın mesela trip atman gerekiyordu. Sen son shit testini geçemedin orada. Doğru tepkiyi veremedin. Tamam bir selam verdik Çocuk. sen niye bu şekilde tepki veriyorsun diyecektin ona. Onun çerçevesine girdin sonra ona halen espriler yapmaya çalışıyorsun. Fizik dersinden falan bahsediyorsun. Muhtaçlık sergiliyorsun. Kavgalı olduğum bir arkadaşı arayayım. Kavgalı değiliz de. Yani Kavgal bana kötü Onu arayayım. Siz beni yönlendirin. Alo. Alo, Alo, Alo. ne yapıyorsun? <laughs> Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? İyi ben de kanki. Bayağıdır konuşmuyoruz ya. Ne oldu ne oldu? Ne ne oldu? Öyle nasılsın nasılsın diye. İyiyim. Ben ne oldu? De... Niye aradın? Ben de iyiyim. Sohbet ederim diye aradım. Ne oldu? Sohbet ederim diye aradım. Tamam edelim ya. Gördüm. Rüyamda gördüm seni. Birlikte yolculuğa çıkıyorduk. Ya birlikte böyle... <gülüyor> <gülüyor> Ay çok ah, şu an. Birlikte yolculuğa falan çıkıyorduk beraber rüyamda. Saçların çok uzundu. <laughs> Saçların... Ya beni şöyle boyna arasa var ya. Saçların çok uzundu. Ne <laughs> lan? uzun senin saçların çok uzundu beline kadardı uzun bir yolculuğa çıkıyorduk senden Aa nereye gidiyorduk? Şeye Amsterdam'a gidiyorduk Ya siktir git ananına Hey! Işte. <gülüyor> <gülüyor> Niye öyle bir şey dedin? Mal bal Amsterdam diyon amına ne kadar gerizekalı adamsın açacağın konuyu siz kim senin ya Arka Amsterdam'a gidiyorduk yok saçın uzun falan Rüyamda gördüm seni yalan mı söyleyeceğim? Rüyamda gördüm seni oğlum yalan mı söyleyeceğim ya mal mal hareket oğlum, yapma Heh tamam hadi düzgün bir konu aç bakayım Dedi Hocam Nasıl gidiyor hayat? Nasıl gidiyor hayat? Ya senin açacağın konuyu sikim ya ben korkunum <laughs> Oğlum düzgün konuş lan Düzgün konuş kapa, Bak kapa, <laughs> Bak Oğlum seni mahvederim ha Ben ne yapacağım? Kapat yüzüne aslında bu video ilgi görürse şeyde yapmak isteriz sizinle. Apaç Mustafa'yı biliyor musunuz? Bo evet. 15 yıldır evlenemedi. On onun hani böyle bir analizini yapmanızı isteriz. Yüzü düş tam koyayım. Aynen aynen aynen. Kızlarla nasıl konuşuyor falan filan öğretirsiniz. Belki evlenir o da. İnşallah ya. Neden olmasın? Olmayacak yani. yok. bir şey yok. Çok çok memnun oldum. Ben de çok memnun Bize oldum. Hocam. Ee, şöyle şey videoyu yayınlamamızda bir sıkıntı yok. Ne bilirsin kafana göre. Tamam sonradan kaldırma gibi bir durumlar olmaz mi? Yok yok kafana göre. Zaten yorumu sabitleyeceksin söyledim. yok kesinlikle sabitleyeceğim yorumunuzu. Sıkıntı yok. Da. Tamamdır. Çok teşekkür ederim o zaman katıldığınız için. Çok memnun oldum. İkiniz de dikkat edin. <laughs> beklerim. Sosyal Kızarsan <laughs>